Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, yetmiş yaşındayım. Şimdiye kadar mesela buraya ziyaret diye biliyordum. Bizim bağının karşıda buraya Daramoni diyorlar. Monanların iştir. Ondan sonra Kundanlar ve Gıştanlar, ondan Sülülerin mazar yerleri. Ve buraya ziyaret diye kurban kesiyorlar. Düzgün bağa karşı. Ondan sonra dua ediyorlar. Yakmayacaksın. Soğandıktan sonra bile bir dağ kırıp götürüp yakmayacağız. Eğer kendi kendine de kırılmış aşağı gelmişse gene götürmüyorlar. Çürüyor yerinde. Yani gene götürmüyor. Ama etraftaki şeyleri kesiyorlar. Sadece bu ağaçlara karışmıyor.
Yani dikkatimizi de o çekti. Mesela bütün orman kısa.
Daha önce iplik bağlıyorlardı. Mesela şey yapıyordu ama millet dağıldı. Herkes İstanbul'a şeye gitti. Şimdi öyle yapmıyorlar. Daha önce hep ip bağlıydı.
Yukarı Faraş'ta kaç ev var? Bu evler mesela nereden gelmişler bu insanlar? Bilgin var mı sen?
Vallahi burada mesela kundanlar var, ondan sonra çikanlar vardır, kıştanlar vardır, kocanlar vardır. Zaten kocanlar şeyden gelme, ee, yerden, Karakocan yerden gelme. Çikanlar zaten e, şeyden e, Seyittirler.
Evet, Seyitler.
Ondan sonra e, şey, kundanlar da yerden gelmiştir. Ondan sonra biz de Gıştanlarda da şeyden gelmişiz, Harik'ten gelmişiz. Biz Şeyh Muhammedlerin adamlarıyız.
Şeyh Muhammedler.
Ha.
Harik, Doluca.
Ha, Doluca yukarı karın. Biz aslında oradan gelme. Biz gelirken burada Faraş'tan, Feranlardan satın almışız. Dedelerimiz e, şeyden e, Kiği ağasının yanında kala kumandanlığını yapmış. Bana öyle anlattılar.
Hı hı.
Ondan sonra bu gelmiş Faraş'tan, Feran'dan Tehran'a kadar almışlar. Biz gelirken sadece bir e, Ali Dost varmış, bir de yani anlattığına göre söylüyorum. Bir de şey varmış. E, Kocugiller varmış.
Bu Şüliler.
Şülüler de Harik'te gelme.
Şüliler de Harik.
Evet, onlar bizim öz adamımızdır. Biz beş kardeş gelmişiz. Biri Şülü. Şülü demek, Şülü ile Malımıçı birdir. Ne hem ha, biz ondan sonra hem, hem Mala Yüxelit, ondan sonra Karan, Monan, bunlar öz kardeştir.
Keşt ailesi. Hı.
Bizim aslımız da Harik'te gelme.
Harik değil mi?
Beş kardeş gelmiş. Ondan sonra üç, iki kardeş burada kalmış. Biri Yüxelit'e gitmiş, biri Karan'a gitmiş, biri Monan'a gitmiş.
Yukarı Hıran'a gitme.
Aslımız Şeyh Muhammedlidir.
Şeyh Muhammed.
Bizim ocağımız var şeyden, e, Doluca'da.
Doluca doğru.
Kalferat Ocağı.
Ne ocağı?
Biz Kalferat.
Kalpera.
Ha.
Kalferat.
Biz gelirken bizim e, talıplarımız var, reyver, biz reyveriz. Reyver ondan sonra biz ocağımızı yaparken gelmişiz Ali Dost'a yardım istemişiz.
Hmm.
Yani bizim dedemiz o Ali Dost'a yardım isterken e, yok ocak yaparken e, yüz kişi götürmüş, cısır getirmemişler yüz kişi. Gelmiş Ali Dost'a yardım istemişiz. Yardım isterken ondan sonra Ali Dost demiş ki sen git ben yarın gelirim. Bu bizim hoca, dedelerimiz gitmiş iki yüz kişilik bir Ali Dost, şey, Kalferat yemek hazırlamış. Demiş Ali Dost da bana yardıma geliyor.
Hmm.
Bakıyor ki iki tane yılan cısırı götürdü koydu ocağın üzerine.
Hmm.
O zaman Kalferat diyor ki ya ben diyor yüz kişi götürdüm getiremedim. Sen diyor yılanla getirdin diyor. Ben bütün talıplarımı sana vermişim. Bizim talıpları Ali Dost'a devrediyor.
Böylece kerameti orada ortaya göstermiş oluyor.
Ha, orada ortaya çıkmış. Ali Dost yani yılanla götürmüş. Bu yüz kişiyle getirmemiş.
Evet.
Kalferat o zaman bu, bu Ali Dost'a talıplarını vermiş. Çal demiş, şeyli senin olsun demiş. Talıplarım demiş. Ben ilan şeyle getirmedim yüz kişiyle, sen ilanla getirdiği için ben daha vazgeçtim. Talıp senindir. Sen talı, şey, talıplarıma sahip çık.